Meryem, şimdi sen dedin ki kocam telefon kullanmıyor.
Hı hı.
İşe gidiyor, haberleşemiyor musun onunla? Kimin telefonuyla konuş?
Haberleşemiyorum.
Haberleşim. Başka bir telefonu olabilir mi senden sakladığı?
Vallahi onu bilmiyorum.
Ha? Hiç şüphelendin mi?
Ya olsa zaten hani haberim olur, benden bir şey saklamıyor zaten.
Emin misin? Hissedebilir misin?
Hissediyorum evet, ne olursa olsun hissediyorum.
Evdeki son anı bir daha soracağım sana. Geldi, yemek mi yediniz?
Hı hı. Geldi, yemek yedik, çay içtik.
Evet.
Ondan sonra çerez falan döktük tabağa.
Evet.
Kolayı almıştık zaten. Bardaklara kolayı döküyordum o sırada tam.
Evet.
Meryem benim kolamı dök, 2 dakikaya geliyorum dedi.
Ne almaya gidiyorum dedi sana.
Bakkala almaya gidiyorum hani.
Ne al? Evet.
Evet, sonra gelmedi.
Evden böyle senin terliklerini giyip gider miydi daha önce de?
Yok, hayır. Genelde hep kendi ayakkabılarıyla çıkardı. Nereye giderse gitsin ayakkabılarını giyer çıkardı.
Bir acelesi var.
Ki benim şüphelendiğim tam 9.30-10 arası geldi eve.
Eve kaçta geldi tam olarak? Kaçta kayboldu?
9.30'da ya da 25 kala çıktı evden.
Bir dakika.
Bir daha gelmedi.
Eve kaçta geldi dedin?
9.30 arasıydı, 25 kala hani o aralar geldi.
10'a 25 kala eve geldi.
Evet, o aralar
Kaybolduğu saati de aynı veriyorsun. Yemek yediniz, çay içtiniz.
çıktı o anda tam saat 8'de eve geldi.
Meryemciğim. Ama demin 9 dedin, 9.30 dedin.
8'de. Ha, kayboluş arasını söyledim. Kayboluş arasını, orasını.
Eve gelirkenki güvenlik kamerası görüntüsü var mı?
İşte onu bilmiyorum ha. Etraftaki kameralara söyledi. Karşı Suriye
Görünüyor mu kameralarda?
Şimdi yan tarafımızda bir nalbur var. Onun sol tarafında da bir fırın var.
Evet.
Şimdi fırın, nalburu evet Esenkent polisi geldi, inceledi ve ben de görüntüleri seyrettim onlarla beraber.
Evet.
Yok. O beyaz gömlek üstünde. Sadece biraz karanlık maranlık görünüyor ama tam net görülmüyor. Sadece beyaz gömlekten takip ediyorum. Hiç öyle bir rastlantı yok.
Eve gelişi de görünmüyor.
Görülmüyor.
Sen dede konuştu dedi. Sanki yanlış mı ben oraya hatırlıyorum?
Evet. Dede
konuştu.
Evet, dede geldiğini gördü dedin.
geldiğini gördü dedi.
Herkes geldiğini gördü.
Konuştum. Kimlerle konuştunuz Tahsin Bey? Kimler gördü eve girdiğini?
Yengesiyle konuşmuş.
Dedesi dedi benden çakmak aldı. Ben memleket şeydeyim, ben Sinop'tayım o anda.
Yok dede, yani bağlanabiliyorsak bağlanalım çünkü saatler konusunda Meryem'in kafası mı karışık?
Bu iş,
İki farklı şey söyledi
Bir çelişki var, evet,
Ben kayıp saatini
şu anda.
çelişki var.
artık hani kameralara falan da söylemiştim ya, kayıp anını sordunuz sandım ondan onu.
bu kayıp bana 8-9.30 arası.
9.30 arası kayıp, 8'de eve geldi. 8, evet 8-10 geçe falan eve geldi.
8'de eve geldi. Ama çıkarken 6 katlı bir bina, başka akraba mı, kim oturuyor başka diğer kat?
Benim oğlum oturuyor.
Evet.
Karşı tarafında kayınpederim oturuyor. Alt tarafında kayınçım,
Kapı sesleri olduğunda duyarlar mı?
dayısı oturuyor.
Tabii ki de.
Ha?
Alt tarafında da tam güzel bir komşularımız var. Öyle bir sıkıntılı komşumuz yok. Hep iç içeyiz.
Peki Sinop'a gelmeden önce de aynı yerde mi oturuyorlardı?
Evet.
Evet.
Yani biliniyordu burada oturduğu adresi.
Tabii yani
Yani o sorunlu olduğu kişiler orada oturduğunu biliyordu o zaman.
o daire bizim oturduğumuz daire dahil bütün komşular birbirimize iç içeyiz.
Yer değiştirmedi.
Birbirimizi tanıyoruz. Evet, orada ne kadar Suriyeli yahut da yabancılar varsa
Tahsin Bey, daha önce sıkıntılar yaşadı dediniz ya, onlar o mahallede miydi?
yaşadım. O mahalledeydi.
Yani onu takip edip eve girip çıkışını görebilecek durumdalar mı bu kişiler?
Yaşadım.
Birileri onu takip etmiş, çıkışta da beklemiş olabilir mi?
Şimdi hocam yani evet önceleri bu takıntıları varsa bağım böyle bunlara maddemi satırıyorlardı. Bu var satırıyorlardı. Bu korkudan ben memlekete götürdüm. Acaba bunu sen bu işten koptun, baban seni götürdü, bizi ele verirsin diye bir tehditle aldı götürdüler. Gel yani götürdüler. Bizi ele verirsin diye bir yere mi sakladılar? Bu çocuk kaçmadı.
Yani bazı yasa dışı işlere bulaşmıştı.
Her akla her şey geliyor.
O nedenle sen onu uzaklaştırmak istedin.
Evet.
Sinop'a götürdün. 10 gün önce tekrar İstanbul'a geldi ve tehdit almış olabilir.
Geldi.
Onlar tarafından başına da bir şey getirilmiş olabilir diyorsun sen.
Hatta gelmeyeceklerdi. Yalvardım ha gelinime, oğluma gitmeyin ne olur ya.
Kendisi mi istedi dönmeyi?
Ben bak gitmeyelim yavrum, etmeyin. Gelinime yalvardım, ona yalvardım. İkisi beraber anlaştılar. Dedi çocuğu okula göndereceğim. Köyde biraz okuma sıkıntısı var. İkisi beraber artık söyleye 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 beni bunalttılar. Yalvardım yani. Gece gündüz bunlara yalvardım. Gitmeyin.
Sen gelmesinden korkuyordun yani.
Gitmeyin, İstanbul bana üzüntü veriyor dedim ya.
Ne olmuştu 3 ay önce?
3 ay önce değil de bu bir sene önce, 2 sene önce bu bir grubun içine girmişlerdi.
Evet.
Grubun içine girmişlerdi. Şimdi İstanbul çok babalar çok sıkıntı çekiyor. Çok analar çok sıkıntı çekiyor. Çok yani
Ne oldu o grubun içinde Tahsin Bey?
grubun içinde bu gece diyebilirim ki girdiğim bir yerlere girdim.
Kendi arkadaşları ya. Kendi arkadaşları.
Yani tek başıma girdiğim bir yerlere girdim. Benim şansıma ölüm diye bir şey düşünmedim. Artık yaşayacağım kaç sene. Her yere girdim, gördüğüm manzaraları bir görseniz diyecek hiçbir şey demiyorum ya.
Öyle demeyin canım. Sen dün akşamki arayışından bahsediyorsun.
Dün akşamki arayışımdan girdiğim çok
Dün akşam giydiğin ortamların çok Oğlun daha önce o ortamlarda mıydı? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun Tahsin Bey?
o ortamda yani bağımlı olarak şüpheleniyordum. Şüpheleniyordum.
Artık yüzünden belli bir insanın bir şey içtiği, yani bir şey içtiği yüzünden sama olarak belli oluyor.
Bir madde kullandığından şüpheleniyordunuz.
Kullandığı şüphelen
Peki başka bir olay olmuş muydu? Satıcılık da mı yaptırılmış ona? Birileri tehdit etti mi onu?
zorla zorla yaptırıyorlar.
Zorla yaptırıyorlar.
Zorla yaptırıyorlar. Filan çocuğun yarın götürürüm, kaybederim. Yahut da şunu yaparım.
Çocuklarıyla tehdit ediyorlar.
Ya ne olacak hocam?
Çok önemli çok önemli ama.
Of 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 of. Meryem sen biliyor musun bunları?
Ha.
Madde bağımlısıydı. Ben 8 senedir fabrikalara gidiyorum. Onu bu İstanbul'dan uzaklaştırıyorum. Bu sene de kayınpederimin yanına Ordu'ya Ordu'ya fındığa gittim, götürdüm buralardan.
Evet.
Daha önce kullanıyordu. Son bir iki senedir bırakmıştı bu ortamları.
Pırıl pırıl bir hayatı vardı.
Çok iyiydi.
2 senedir bıraktıysa niye tekrar Sinop'a gitmek zorunda kaldınız?
Evet.
Bu bir şey yaşandı ki siz Sinop'a gittiniz.
Evet, istedi, kendi istedi buradan hani gidelim.
Ne oldu? Bir şeyden mi kaçtı Meryem?
Artık açıklamadı bana ama gidelim dedi. Hani ben kurtulmak istiyorum yine buradan. Dedim o zaman dedim niye kurtulmak istiyorsun?
Hayır Meryem Hanım, çok ama biraz çelişkili konuşuyorsunuz.
Evet, önce
Yani 2 senedir pırıl pırılsa hiçbir şey yoksa 3 ay önce niye birdenbire bir de babası kayınpederiniz tehdit ediyor diyor.
çocuklarıyla tehdit ediliyor diyor.
İşte hani artık tehdit mi edildi artık onu bilemem işte bana bir şey söylemedi.
Kadın terliği meselesi de çelişkili.
3 ay önce herhalde bir sorunu oldu ki demek ki gitmek istiyorum.
Ne oldu Meryem? Eşisin. Daha önce de bunların hepsini biliyorsun. Bak kayınpederin diyor ki küçücük bebek daha biri 1 yaşında biri 5 yaşındaki iki çocuğuyla 7 yaşında tehdit ediliyor diyor benim oğlum.
Evet, biri 7 yaşında. Tehdit ediliyor demek ki.
Kimden korkuyordu?
Şimdi Meryem Hanım,
Ben o hani diyorum ya arkadaş ortamını tam bilmiyorum. Gittik yanında gördüklerimi hepsine sordum. Vallahi billahi görmüyoruz dediler. Görmedik dedi. Herkese her yere gittim. Görülen yerler varmış yeni söylendi bize.
Meryem iki sorum var sana.
Hı hı.
Demin sordum cevap alamadım. Birincisi bu kadar sorun varsa başta sonra sorunlar geçtiyse niye Sinop'a gittiniz 3 ay önce?
3 ay önce niye Sinop'a gittim?
Ha.
Kendisi bana dedi ki gidelim dedi buradan dedi.
Niye diye sormadın mı kocana?
Niye dedim hani dedim çocuğun okulu olacak dedim.
Evet.
Annemlere uğrayalım. Teyzemin gönlünü kırmayalım. Fındığı kalmış diyor ortada.
Bu başka. 10 gün fındığı herkes gidiyor memleketine.
Ha işte o.
3 ay kaldık baba dönme diye yalvardım diyor.
Evet yalvardı.
Yalvardım.
Baba bu kadar korkarken sen niye dönelim diye ısrar ettin o zaman?
İkisine de yalvardım.
Ben çocuğun okulu için dönmek istedim. Hani ortamım İstanbul'da dedim.
Kocan dönmek istedi mi?
Evet o zaten söyledi. Hani babamın gönlünü sen al dedi. Senin dediğini yapar. Beni yanlış anlıyor. Ortam kötü diye. Gitmemi istemiyor.
Ortam kötü. Orada da okula yollayabilirdiniz Sinop'ta.
İşte dedim ya hani gidelim dedi bana.
O mu istedi gelmeyi?
Evet o istedi. Babamın gönlünü anca sen alabilirsin dedi.
Ne zaman istedi geri gelmeyi? Ne oldu?
Seni dinler.
Yani birdenbire önce Sinop'a gitmek istedi, birdenbire de geri gelmek istedi. Bir şey olması lazım.
Ya İstanbul'u kendisi çok zaten hani Birden hani anlamıyorduk. Hani birden İstanbul'da çok istiyordu. Hani çok doldum, hani artık madde mi kullanıyordu, ben anlamıyor muydum? İstanbul'dan da birden kopmak istiyordu. Hani hiç anlamadım ya da tehdit edildi mi, çıkmak mı istedi o an?
Buyur.
O Sinop'ta geçirdiğiniz 3 ay boyunca da cep telefonu yoktu değil mi?
Yok, benim telefonum.
Bütün iletişim senin cep telefonu
Evet, benim cep
Müşteri kullanıyordu.
üzerinden sağlanıyordu. Yani bir şüpheli görüşmesi, bir mesajlarını vesaire hiç yakaladın mı?
telefonumdaydı, evet. Şüpheli. Mesajını hiç yakalamadım, telefonlarını.
Ben tedirgin olduğum bir görüşme, birden durağanlaşma vesaire gibisinden bir şeye rastladın mı?
Yok, hiç öyle telefonlarına rastlamadım. Genelde hiç yani köyde daha iyi oluyor, hani daha temiz, iyi.
Evet.
Babasının telefonunu kullanmış olabilir mi? Tahsin Bey, birileriyle konuşurken, görüşürken siz hiç gördünüz mü oğlunuzu?
Hiç rastlamadım.
Şimdi peki evde senden gizli telefona baktırabildiniz mi? Senin telefonunu kullanmış mı son akşam? Birini aramış olabilir mi?
Son aramalara baktım zaten kaybolduğu anda. Son aramalara baktım, mesajlara baktım.
Evet.
Göremedim bir şey.
Kimseyle konuşmamış mı?
Yok, konuşmamıştı.
Silmiş olabilir mi?
Ha, onu bilmiyorum.
Yani siz bunu GSM operatöründen istediniz mi?
Yok, istemedim.
Meryem,
Ama telefonum hiç eline geçmedi o akşam.
bir önceki gün bir dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Bir önceki günde. Yok, bir önceki günde normaldi. Hani aynı normal.
İstanbul'a geldikten sonra aklında kalan.
Pikniğe gitmiş mi?
Pazar günü onu hatırladım.
Evet.
Pazar günü normal Şehitler Parkı'na gittik. Pikniğe gitmiştik ailecek.
Evet.
Hani dışarıda yanımdaydı, hiç yanımdan ayrılmadı. Abisiyle konuşuyorlardı.
Eve gelen giden oldu mu siz Sinop'tan döndükten sonra?
Biz yok, gelen giden bir annem oldu. Annem geldi.
Peki akşamları işten sonra rutin olarak gidip bakkaldan bir şey alayım der miydi?
Evet derdi, giderdi yani, giderdi bakkal, normal ayakkabılarını giyerdi, çıkardı, normalde gelirdi.
Ayakkabı.
Veyahut